Kanka bu arada gerçekten ciddi bir şekilde yorumlasanıza çocuğun sesini. <laughs> Yarrak gibi ya.
Abi. Yasin Bey zengin bir yok. Karambiti var, silahı var.
Hayır en iyisi değilim. Ben en iyisinin iyisinin.
Bu ne ya?
Hayır Ahmetcan çalışan baba.
Klasik almış. Oğlum sen kimsin lan? Usta mısın nesin lan? Bu para nereden geliyor?
Ananı.
Sakin
Ya Sage al be lütfen be.
Yok kanka sen al.
Beceremiyorsun lan siktim.
Eymen.
Eymen. Eymen.
Or.
Yayında acındırdın beni amına. sekiz izlenmiş. Beyler gidin şuna şey alın. Bir tane izleme gelmedi bir tane. Düştü lan. yedi oldu amına. Ama Eymen ismi çok...
Eymen he, bence var ya Eymen ismi büyüyemez bir kişilik. Hep hep küçük kalacak biri gibi.
Değil mi değil mi değil mi? İşte alt yaşında Eymen dede.
Harbi. Kendisi bile küçük bence.
Lan ne oluyor? Beyler yardım edin.
Ne var lan?
Ananı mı?
Ben de bunu siktim.
Ananı mı? Ahmet deşildi amına. Ananı sikeyim.
Abi kız mıydı o?
Evet.
Kızın gönlü yok sende.
Oğlum kız bence bu.
Aynen bayağı kız.
Ağzı ağzı bozma.
Ne oluyor?
Gerizekalı.
Ahmet bir kilo al la.
Lan baksana tabi abi. Tabağa.
Ananı sikeyim kendim suya düştüm ne oluyor? Aa!
Ben tamam. Tamam.
Galiba.
Kahraman.
Abi nasıl vurdunuz birbirinize? <laughs> Diğerle döndü.
Lan ne oluyor?
Sağında adam var.
O seni sikiyor.
Kim? Sus lan.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen o ağzını var ya.
Tamam o zaman onlardan headshot atarız. Böyle. Ah olmadı.
Amına o olsaydı var ya işte o zaman kolum tam.
Bum.
Olmaz mı?
Valorant mı atayım?
Da.
<laughs>
Da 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 da
Da.
Ne oluyor lan?
Headshot yedi amına koyayım. Senin yüzünden gelmedi kız zaten bana trip atıyor ya.
Ben ne yaptım?
Kızın gönlü yok sende.
Sen bok kokunu iki yüz metreden almış amına koyayım.
<laughs> Alakam. Oğlum ama adam. <laughs> Oğlum adam usta lan, emekçi lan. Emek. Kamera attı gör.
Bu ne ya amına koyayım.
Yara.
Geliyorum.
Lan bu ne yapıyor oğlum?
Senin ben kolunu sikeyim sil lan çocuğu. Güzel bir teneke bira. Tamam mı? Yanına böyle Lay's, Doritos. Ondan sonra.
Allah'ım ben bundan arasında değilim. Demesin lan. Gel bakayım. Vur bana. Yani sık.
<laughs>
Geldi oğlum gel hadi. Geldi tam da.
Ne oluyor lan? Hayatım orada diyor sevmiyor. Eymen öldü. Görev iptal, görev iptal.
Ya Ahmet az bir bak da bir şey yapacak. Çıkma. Eymen çıkma.
<laughs> Eymen.
Geldi amına geldi yukarısı.
Size
Öl artık.
Ya bir de Razer kulaklığı var abi, ben bu adamı döveceğim, okey.
beyincik mi o?
Bitsin şu maç artık. Eldivenini ısırıyor. Sol elinin baş parmağını ısırıyor.
Eski günler.
Mike Tyson.
Tyson, Mike Tyson'sın sen. O da Jack Mao. Bak kaybedecek.
Direnmeye çalışıyor.
Abi zaten Yasin adam olsaydı bize yatırırdı.
Şerefsiz.
<laughs> Bize yatırırdı. Yol paramızı da ayarlardı.
Anasından.
Ne yapıyorsun abi? O nasıl?
Ananı sikeyim ananı. Oğlum öyle o çok oldu amına koyayım. Onu yıkadık bile biz. Rastlayalım efendim. Rastla. Ölü yıkıyor.
Akşamla. Sensiz La gülsene de. Amına koyayım mal gibi kalıyorum.
Fortnite'e girek mi lan bundan çıktıktan sonra?
Yeter be, o kadar da değil.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.